Bilim insanları haftada belirli bir düzende güç antrenmanı yapan kişilerle ilgili dikkat çekici bir araştırma yaptı. A B D'deki Brigham Young Üniversitesi'nde görevli bilim insanları haftada üç kez bir saat boyunca güç antrenmanı yapan kişilerin biyolojik yaşının daha genç olduğunu ortaya çıkaran bir araştırmanın sonucunu paylaştı. Araştırmayı yürüten Profesör Larry Tucker, ağırlık kaldırmanın yoğun olduğu güç antrenmanını yapan kişilerin biyolojik yaşının sekiz yıl daha genç olduğunu söylüyor. Ağırlık kaldırmakla bedenin biyolojik yaşı arasında güçlü bir bağ var ifadesini kullanıyor. dört bin sekiz yüz kişinin katıldığı araştırmada ağırlık kaldıranların biyolojik yaşının daha genç olduğuna vurgu yapılırken, uzmanlar tarafından daha önce yapılan araştırmalarda da ağırlık kaldırmanın daha iyi bir kemik ve kas sağlığına imkan sağladığı hatırlatılıyor. Araştırmada ağırlık kaldırmanın vücudu etkisi mercek altına alınırken, kromozomlardaki D N A olarak bilinen telomerlerin uzunluğu da mercek altına alındı. Uzmanlar egzersiz yapanların telomerlerinin daha uzun olduğunu fark etti. Daha önce yapılan araştırmalarda telomerleri daha uzun olan kişilerin ömrünün telomerleri kısa olan kişilere göre daha uzun olduğu belirtildi. Telomerler yaşla birlikte kısalıyor. Biology isimli dergide yayınlanan araştırmada haftada doksan dakika güç antrenmanı yapan kişilerin biyolojik yaşının ortalama üç nokta dokuz yıl daha genç olduğu anlaşıldı denildi.